Merhaba sevgili hanımlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte inşallah çok şık, yapımı çok kolay bir model yapacağız. Yaparken hiç sıkılmadan zevkle yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Ben modelimi bugün angora tarzı simli bir iple çalıştım. Şöyle. Yapımı çok kolay, gösterişli bir model arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi hemen modelimize geçelim. İpimizi şöyle kenara alalım. Modelime şöyle sihirli halka yaparak başlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Buradan ipin altından tığımı ilerletiyorum. Şöyle aldım ilmeği. Tekrar ilmeğin içinden bir zincir ve parmağımı çıkardım. Şöyle tuttum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Halkamın içerisine girdim. Bir trabzan yaptım. Tekrar tığımı doladım. Halkamın içerisine girdim. Trabzan yaptım. Bu şekilde 16 tane trabzan yapıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bakın bu şekilde. Şimdi şuradaki ipi tutuyorum. Şöyle yavaşça çektiriyorum arkadaşlar. Elinizle de dolayabilirsiniz. Ve ortayı küçültebildiğiniz kadar küçültün. Gördüğünüz gibi sıkıştırdık. Şimdi burada hemen kenarda dönerken zincir çekmiştim. Zincirin tam tepe noktasına şöyle giriyorum. İpi çıkardım. İlmeğin içinden geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi şuradaki ipi sıkıştıralım arkadaşlar ilk önce. Şöyle parmağınıza dolayın, biraz da fazla bırakın bu ipi.
Şöyle sıkıştırdığımızdan sonra hemen trabzanın beline şöyle giriyorum. Buradan ipi geçirdim. Bir zincir çektim. Şöyle sıkıştırdım. Daha sonra bunu keseceğiz. Motifimiz bittikten sonra. Şimdi burada 6 tane zincirim var. Elimi şöyle tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tutmuş olduğum zincire giriyorum. Sık iğne yardımıyla minik bir halka yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen bir tane trabzan atlıyorum. Yanındaki trabzana giriyorum. Şöyle sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektim. Şöyle tuttum. 1, 2, 3, 4, 5. Tutmuş olduğum zincire giriyorum. Sık iğne ile minik bir halka elde ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir trabzan atla, yanındaki trabzana gir. Hemen buraya sık iğne ile bağla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tut. 1, 2, 3, 4, 5. Tuttuğun zinciri hemen şöyle gir. Sık iğne ile bağla. Minik bir halka elde et. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çek. Bir trabzan atla, yanındaki trabzana gir. Sık iğne ile bu şekilde bağla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zinciri çek. Hemen tut. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tuttuğun zincire gir. Sık iğne ile bağla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir trabzan atla, yanındaki trabzana gir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle elini tut. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen zincire gir. Bağla. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bir trabzan atlayıp yanındaki trabzana gir. Sık iğne ile bağla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zinciri çek ve tut. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çek. Tuttuğun zincire gir, tığını dolamadan sık iğne ile bağla. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çek. Bir trabzan atla, yanındaki trabzana gir. Bu şekilde 8 tane model yapacağız. Bakın 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Elinle tut. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen zincire gir. Şöyle bağla. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bir trabzan atla. Yanındaki trabzana gir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığını tut, zinciri tut. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çek. Tuttuğun zincire gir. Sık iğneyle minik bir halka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen şurada bakın. Son trabzanla şu zincirimiz var arkadaşlar, bakın burada. Dibine giriyorum, yürütüyorum. Şimdi burada ilk zincire giriyorum, yürütüyorum. Yanındaki zincire giriyorum, yürütüyorum. Yanındakine giriyorum, yürütüyorum. Böyle yürüterek tepe noktasına kadar gelelim arkadaşlar. Evet, dibine girelim ve yürüttüm. Şimdi hemen halkamızın içine girip bir sık iğne yapalım. 1, 2, 3 zincir çekelim. Tığımı doladım. Halkama girdim. 1, 2, 3, böyle 13 tane trabzan yapalım. 4, 5, 6, 7. Trabzanı ister ikili ister üçlü yapın arkadaşlar. Bu sizin tercihinize kalmış. 10 oldu. 11, 12, 13. Şimdi tığımı doluyorum. Diğer modelime geçiyorum. Bakın diğer yuvarlağın içine giriyorum. Buraya da bir trabzan yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, şöyle 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tığını dola, diğer modele geç. Hemen halkanın içine gir. Yine 13 tane trabzan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tığını dola, diğer modelin halkasına geç. Yine 13 tane trabzan yapalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi tığımı doladım. Diğer modeli atlıyorum. Yine 13 tane trabzan. Bu şekilde yaparak son modelimize kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her bir modelimi bu şekilde tamamladım. Sona geldik. Şurada zincirimiz var. Dönerken burada zincir çekmiştik. Hemen onu şöyle tepeye trabzanla birleşme noktasına girip ipimi yürüttüm. Yanındaki trabzana giriyorum. İpimi yürüttüm. Yanındakine giriyorum. İpimi yürütüyorum 2. Yanındakine girdim. İpimi yürüttüm 3. 1, 2, 3, 4, 5. 6 tane zincir çektim. 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncüye girdim. Üçüncü trabzana giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. trabzana giriyorum arkadaşlar. Tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın burada da 1, 2, 3 tane trabzan kaldı.
Hemen 1 2 3 şöyle dördüncü trabzana girdim. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. 1 2 tane atladım. 3. trabzana girdim. Sık iğne ile birleştirdim. 1 2 3 4 5 6 1 2 tane atladım. Üçüncüye giriyorum. Buraya bağladım. Gördüğünüz gibi 3 tane de trabzanım kaldı. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4. trabzana girdim, bağladım. 1 2 3 4 5 6 1 2 atladım. 3. trabzana girdim, bağladım. 1 2 3 4 5 6 1 2 atladım. Üçüncüye giriyorum, bağlıyorum. Yine 1 2 3 4 5 6 1 1 2 3 4. trabzana girdim, zincirimi bağladım. 1 2 3 4 5 6 1 2 zincir, üçüncüye giriyorum. 1 2 3 4 5 6 1 2 atla, 3. trabzana gir, bağla. 3 tane trabzan kaldı. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4. trabzana giriyorum, zincirimi bağlıyorum. 1 2 3 4 5 6 1 2 atla, üçüncüye gir, bağla. 1 2 3 4 5 6 2 atla, 3. trabzana gir ve bağla. 3 tane trabzan kaldı. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4. trabzana giriyorum, bağlıyorum. 1 2 3 4 5 6 2 tane trabzan atladım. 3. trabzana girdim, bağladım. 1 2 3 4 5 6 1 2 atla, üçüncüye gir ve bağla. 3 tane trabzan kaldı. Bakın 1 2 3. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4. trabzana giriyorum, bağlıyorum. 1 2 3 4 5 6 2 atla, 3. trabzana gir ve bağla. 1 2 3 4 5 6 1 2 atla, 3. trabzana gir ve bağla. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 1 2 3 4. trabzana gir ve buraya bağla.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 atla. 3. trabzana gir ve bağla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 atla. 3.'ye gir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada hemen bakın şuradaki zincirimin dibine giriyorum. İpi aldım ve yürüttüm. Zincire girdim, ipi yürüttüm. Tekrar yanındaki zincire girdim, ipi yürüttüm. Tekrar girdim, ipi yürüttüm. Tam böyle içine girip bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki yuvaya giriyorum bakın. Şöyle 6 tane zincir. Yanındaki yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki yuvaya giriyorum. Böyle sık iğne ile zincirimi bağlıyorum. 6 zincir, yanındaki yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki yuvaya giriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bir sıra etrafını dolanalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki yuvaya arkadaşlar, her bir yuvaya giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki yuvaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen buradaki sık iğnenin tepesine giriyorum. İpi aldım ve yürüttüm. Şuradaki yuvanın içine giriyorum. Bir sık iğne yaptım. Yine giriyorum. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen aynı yuvaya girdim. Tekrar bir tane zincirle birlikte sık iğne yapmıştık arkadaşlar. Şimdi ikinciyi yaptım. 3, 4. Yanındaki yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5 zincir. Aynı yuvaya girdim, bağladım. Şimdi 3 tane sık iğne daha yapıyorum.
Yanındaki yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvaya girdim, bağladım. Aynı zamanda bir sık iğne yaptım. Şimdi 2, 3, 4. Yanındaki yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın arkadaşlar, etrafını da bu şekilde her tarafını dönüyoruz. Şimdi devam edelim. Yuvanın içine girdim. Buraya zincirimi bağladım. Tekrardan 3 tane daha sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvaya giriyorum. Bir sık iğne. Tekrardan 3 tane daha sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine giriyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvaya girdim, bağladım. 1, 2, 3. Bakın bir 4 dolduruyorum. Zinciri buraya bağlıyorum. Bir sık iğne yapmış oluyorum zaten. Tekrardan 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvaya gir. 3 tane sık iğne yap. Yanındaki yuvaya gir. 4, 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yuvaya gir. Bağla. Yanındakine giriyorum bakın. Her bir yuvaya aynı işlemi uyguluyorum. 4 zincir, aynı yuvaya gir ve buraya bağla. Şimdi 3 tane sık iğne yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvaya girdim. Şimdi 3 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Başa kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuna kadar geldim. Bitiş noktasında bakın hemen başlangıç noktasına şurada eklemeyi yaptım ve kopardım. Bu şekilde motifimi bitirmiş oldum arkadaşlar. Ben bir tane daha model çalıştım bu şekilde. Bakın yan yana getiriyoruz. Şöyle 1, 2, 3 tane kirpikten birbirine ekliyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Burada da 1, 2, 3 tane kalıyor. Biz 1, 2, 3 tanesini ekliyoruz. Bakın burada 3'ünü ekledik. 1, 2, 3 tane bırakıyoruz. Üst tarafta 1, 2, 3'ünü ekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde modelimizi böyle birleştirip istediğiniz herhangi bir modelde kullanabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz, şal yapabilirsiniz, hırka, süveter, kazak, TV battaniyesi, bebek battaniyesi hepsi için uygun bir model arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Aklınıza takılan herhangi bir soruda Elvan'ın Sihirli Dünyası Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşana kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.